Stüdyoyu kes aga. Para var, huzur var işte millette Tülay.
Ya bildiğin stüdyo işte, niye abartıyorsun ki Murat?
Ya bırak, biz bunların yanında laptop fabrikasında çalışan Malezyalı bebeler gibiyiz ya. Şu ortamı kessene ya.
Hah, bak işte orada. Deniz. Murat'tan bahsetmiştim.
Çok memnun oldum tanıştığımıza Murat Bey.
Ben de saygılar. Siz çocukluktan beri şey yapıyorsunuz, görüşüyorsunuz değil mi kızlar?
Tabii tabii.
Evet. Vallahi kusura bakmayın, buyurun buyurun ama Ramazan dolayısıyla biraz azalttık tabii ikramı.
Ha yok yok, star olmadığımız için biz tabii ki haliyle kaprislerimiz de olmuyor. Yalnız en baştan söyleyeyim, kısıra göz koydum. Ondan biraz ayırırsak.
Oğlum Kerem, onları şuraya yerleştireceksiniz ya. Pardon.
Rica ederim. Aga ortamı kes ya. Tülay bak ne diyeceğim. Eğer iyi bir program çıkartırsam Tülay, bu iki gün yani. Ama bayağı iyi bir şey yani böyle. Kalıcı olmama izin verirler herhalde ha? Engin Altan Düzyatan'ın yerine geçebilirim belki. Ne diyorsun?
Sakın bunu aklından bile geçirme.
Neyi aklından geçirme Tülay, neyi ya? Bir bizim programa bak, bir de şunlara bak Allah aşkına. Ben bu programa bildiğin çökeyim lan. Vallahi billahi çökeyim yani. Küçükken de böyleydi bak, düğün müğün olurdu böyle. Kız tarafının evine gizlice girerdim. Çeyiz sandığını bulurdum, üzerine çökerdim. Damattan parayı alana kadar da kalkmazdım Tülay. Bak düşün bak. Bir de gelinleri tanımıyorum ha. Altan'ı tanıyorum en azından ya. Doktor Serdar Batur hatırla, bir bulut olsam.
Murat, Engin'in menajeri benim on yıllık arkadaşım, saçmalama.
Ya adamın kendisini tanıyorum ben ya. Bana koymaz, dublajdan parayı götürdü.
Kusura bakmayın.
Rica ederim ya, ne demek. Denizciğim ne diyorum bak. Acaba diyorum şu bizim programın mizah dozunu azıcık arttırsak mı ya? Keyifli Ramazan sohbeti sonuçta yani. Gerçi ben bizim programı çok takip edemedim. Kadir Gecesi oruç tutarım ben sadece. Engin Altan'ı bilirim ben yani. O espri mespri yapamaz. Ha içli içli konuşur, karizmatik karizmatik bakar, yakışıklı yakışıklı oturur, renkli renkli böyle güzel güzel. Allah özene bezene yaratmış işte ya. İnsan görüyor musun bak, adam yıkılıyor ya. Bir onun sıfata bak, bir de şu benim sıfata bak hele.
<clears throat> ee, Murat'cığım istersen biz Deniz'i daha fazla yormayalım. Ee, sana anlattığım gibi sadece iki günlük bir iş bu. İki gün.
Ya o değildi aslında, şu mizah işi benim de aklımdan geçmişti.
Denizciğim bak ben sana diyeyim, tam adamına denk geldim biliyor musun? Benim vücutta biraz demir fazlası var da oruç tutamıyorum. O yüzden vicdan yapıyorum. O programı ben sunayım ya. Uçururum yemin ediyorum. Hatta bak uçururuz o programı. Arkadaşlarımı da çağırayım ben buraya. Canlı yayına beraber girelim. Ha?
Arkadaşlarım şu ikisi değildir inşallah.
Ha yok yok, bir tek Ahmet ya. Öteki zaten rezilliği çıkartan. Ahmet'in suçu yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, o tipi şeyiye benzeyeni ben de sevmem. Yani muhabbetini sevmem. Kendisi depresyondadır zaten kesinlikle. Şu an buraya gelse var ya bizim yaşam enerjimizi alır, emer, bitirir, sömürür yani.
Tamam tamam. Aman Murat Bey, gözünü seveyim. Açıkçası seni alarak bile riske giriyorum ben zaten, değil mi?
Korkma Denizciğim, sıkıntı yok ortak. Sen kendini bana bırak. Engin Altan Düzyatan'ı ben sana unutturacağım, anladın? Lan ben bu programı acaba üçleme mi yapsam ya? Recep, Şaban, Ramazan. Olay bu. Vallahi güzel fikir.
Cemcir, yürü be oğlum.
Canım aynı konuştuğumuz gibi. Ben halledeceğim, sen hiç merak etme, bana bırak, tamam mı?
Az bütçesi falan yüksek olmaz değil mi?
Ha, tam senin istediğin gibi.
Hmm. Hmm. Buyurun Deniz Hanım. Ya yalnız demlik poşet mi kullanıyorsunuz bilmiyorum ama çok yoğun olmuş ya. Acı yani tadı böyle biraz. Buyur, buyur otur. Otur otur buyur otur. Bir de ben sana niye Denizciğim demiyorum ki ya? Madem bir ay beraberiz.
Bir ay derken?
Mübarek Ramazan ayından bahsediyorum ya.
<laughs> Murat işte. <laughs>
Ee, Denizciğim şey mi yapsak diyorum acaba, bu dekoru biraz değiştirsek mi ya? Bunların rengi çok pastel böyle yani. Hani sabah insanlar sıcakta oruç tutuyorlar ya böyle, daralıyorlar tabii haliyle. Akşamları bu renkleri görmesinler yani. Daha cartlak bir renk olsun diyorum Alişan'ın programındaki gibi. Daha floresan tarzı şeyler böyle ha. Ya da ben seni çok daraltmayayım ya, sonuçta beraberiz yani. Haftaya yaparsınız. Bir şey yapmayın yani Deniz.
Haftaya.
İlahi Murat. <laughs> Ee, Muratçım sen birazcık e, Ahmet'le oyna, e, yani oyalan. E, çocuk yalnız kaldı değil mi?
Ee, tabii biz aktör olduğumuz için ezbersiz çıkmamamız lazım. Önceden bir bakalım, üzerinden biz geçelim onların. Siz aranızda şey yaparsınız, halledersiniz. Tamam mı?